Selamünaleyküm kardeşim. Hayırlı kazançlar, bol kazançlar.
Aleykümselam.
Kardeşim burayı duydum.
Sağ ol, var ol.
İnan ki sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Hoş geldin, sefa geldin.
Var mı bir kolonyanız hijyenik?
Var var Hamdi abi, ne demek?
Sevgili dostlarım, Tokat ili Erbaa ilçesinin Karaağaç köyündeki Mustafa Özer kardeşimizin açmış olduğu yeni kasabına hayırlı uğurlu olsuna geldik. Kardeşim Allah bol kazançlar versin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ee, İstanbul'dan yeni geldiniz herhalde Hamdi abi.
Evet abicim.
Allah razı olsun abi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz köyümüze.
Ha, Allah bol kazançlar versin. Nasıl kardeşim, ne yapıyorsunuz, ne satıyorsunuz burada?
Vallahi köyümüzde e, organik, hakiki organik e, et satıyoruz.
İşkembe.
Kendi kuzumuzu kesiyoruz. Kendi danamızı kesiyoruz. Yani vatandaşa hizmet yapıyoruz açıkçası.
Mustafa'yı da besle.
Allah razı olsun kardeşim. Yani şimdi buradan adam dese ki İstanbul'dan kardeşim bana beş kilo et ver dese, gönder dese bunu nasıl gönderiyorsunuz kardeşim?
Yağı da besle. Bez de var.
Bunu e, hiç sıkıntı yok. Buradan beş kilo eti hazırlıyoruz güzelce. Paket yapıyoruz. Akşam arabayı veriyoruz. Sabah teslim alıyoruz orada.
Teslim alıyorlar diyorsun. Çok güzel kardeşim.
Evet, teslim alıyoruz. Evet.
Kardeşim bunları nerede alıyorsunuz? Kendi imalatınız mı? Bunların yedikleri, içtikleri nelerdir yani? Küspe mi? Ne yiyorlar bunlar?
Bu safi kendi üretimimiz. Kendi kuzumuz. Yani e, arpa besisi.
Ya, yayla
Evet. Fiyat,
Yonca, yonca ve arpa besisi.
meyvesi.
fiyat olaraktan nedir kardeşim? Bunu şimdi bir cep yakıyor mu yani? Fiyatı nedir? Bir şimdi
Şu anda e, kuzu yetmiş lira.
kuzu yetmiş lira. Yani diyorsun ki ben bunu aldım kilosunu yetmiş liradan diyorsun, sizlere hizmete sunuyorum diyorsun.
Evet, evet. Evet, evet.
Dana, dana.
Ha, oldu kardeşim. Allah sizlere bol kazançlar versin. Başka neyiniz var kardeşim burada?
Başka e, tereyağımız var, e, yoğurdumuz oluyor, e, kömüş yoğurdumuz, inek yoğurdumuz. E,
Ha, peki kardeşim bu şeyin yoğur, bu yağ kilosu ne kadar?
e, tereyağının kilosu e, altmış lira.
Bakabilir miyim kardeşim?
Tabii. Hakiki organik kendi ineğimizin yağıdır.
Sevgili dostlarım, burası da aynı Tokat ili Erbaa ilçesinin Karaağaç köyünde Mustafa Özer kardeşimizin hakiki tereyağı dediği kardeşim, bunun kilosunu altmış liradan İstanbul'a dahil olmak suretiyle aşağı yukarı bu da ne kadar geliyor kardeşim bu?
altmış liradan veriyoruz. Evet, evet. Bir kilo.
Bir kilosu altmış lira.
Evet.
Kardeşim bunu ben alacağım yani inan ki açılışı benden yaparsın.
Tamam.
At- <laughs> Vallahi çok güzel yani inan ki tam bir tereyağı kardeşim.
Afiyet şeker olsun.
Allah sizlere bol kazançlar nasip etsin kardeşim. İnan ki sizlere de tavsiye ederim.
Allah razı olsun.
Bu Tokat ili Erbaa ilçesinin Karaağaç köyündeki Mustafa Özer kardeşimizin dükkanını sizlere de yani ziyaret etmesini sizlerden de arz ve niyaz ediyorum.
Tüm İstanbul'daki dostlarımızı bekliyoruz inşallah. Bu sene tabii bu sene pandemi dolayısıyla e, gelemediler tabii ki ama inşallah seneye bekliyoruz.
İnşallah kardeşim bunu da bir pakete koy. Sevgili kardeşim.
Allah'tan bir şey olmazsa.
İnşallah kardeşim sizlere de bol kazançlar, Allah'a emanet olun. Bunu da sar kardeşim alayım.
Allah Allah razı